Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sahur duasını paylaşacağız sizlerle Allah nasip ederse. Sahurda okunacak dualar nelerdir? Sahur duası olarak ne okuyabiliriz? Kardeşler, tabi sahur az da olsa bir şeyler yemek atıştırmak için oruca başlamadan önceki imsak vaktinden önceki öğünümüz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Az da olsa bir şeyler yiyin, sahura kalkın. Sahurda bereket var buyurdu. Allah ve melekleri sahur vaktinde istiğfar eden ve sahur yemeği yiyen kimselere salavat getirir buyurdu. O yüzden sahur vaktinde kardeşler yemeğimizi yerken veya yemeği beklerken veya ablalarım yemeği hazırlarken bak bir yandan istiğfar. Estağfirullah, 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 estağfirullah. Ve sahura kalktığınızda yemeği hazırlıyorsun ya, çay suyunu koydun falan bekliyorsun. O arada mesela hemen koşup bir abdest alıp iki rekatta olsa bir te- teheccüd namazı kılmak. İşte o kalktığın imsaktan önceki o vakit teheccüd vakti, seher vakti kardeşler. Yani sahurda kardeşlerim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifi, Allah subhanahu ve teala ve melaike-i kiram sahur vaktinde istiğfar eden ve sahur yemeği yiyen kimselere salavat getirirler buyurdu. Yine sahur vaktinde mesela Kadir suresini okumak çok faziletli. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ medla'il fecr. Bakın bu dua mesela Kadir suresini okuyabiliriz sahurda. Yine kardeşler sahurda okunacak şu dua var. Ya mefzai inde kurbeti ve ya gavsi inde şiddeti ileyke fezi'tu ve la bike istagastu ve bike luztu ve eluzu bi sivake ve la etlubul ferace illa minke feaghithni ve ferric anni ya men yakbelul yesira ve ya'fu el anil kesiri ikbel minnil yesir ve'fu anil kesir inneke entel gafurur rahim. Allahümme inni es'eluke imanen tubashiru bihi kalbi ve yakinen hatta a'leme ennehu len yusibeni illa ma ketebteli ve raddini minel ayşi bima kasemteli ya erhamer rahimin ya uddeti fi kurbeti ve ya sahibi fi şiddeti ve ya veliyyi fi ni'meti ve ya gayeti fi ragbeti ente satirul avre vel aminur rav'a vel mukilul asra feğfir li gati'eti ya erhamer rahimin. Manasını söyleyeyim. Ey bela ve sıkıntı zamanında sığınağım, ey zorluk zamanımda imdadım, sana yalvarıp yakarıyorum ya Rabbi. Senden imdat diliyor, sana sığınıyorum, başkasına değil. Sıkıntı ve zorluklardan çıkışı ancak senden diliyorum ya Rabbi. O halde imdadıma yetiş ve beni sıkıntılardan kurtar ya Rabbi. Ey az ameli kabul edip çok günahı affeden, benim az amelimi kabul et ve çok günahımı bağışla ya Rabbi. Şüphesiz sen bağışlayan ve merhamet edensin ya Rabbi. Allah'ım senden kalbimle birleşen bir iman diliyorum ve birlikteliğinde ancak bana yazdığın şeylerin ulaşacağına kanaat getirebileceğim bir yakin istiyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi, hayatımda bana kısmet ettiğin şeylere beni razı kıl ya Rabbi. Ey sıkıntılı anımda birikimim, zorluk zamanımda yaverim, nimetli günümde veli nimetim, rağbet ve iştiyakımın doruk noktası olan Rabbim, sensin kusurumu örtecek, korkumu emniyete çevirecek ve sürçmemi affedecek olan sensin ya Rabbi. O halde benim hatamı bağışla Allah'ım. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sahur duası nedir? Aleyhissalatu vesselam Efendimiz mealen buyuruyor ki: ey bu gecenin ve biraz sonra olacak sahurun Rabbi olan Allah'ımız, Bizi iftarlara ulaştırırken günahlarımızdan arınmış olarak orucumuzu açmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bak çok kısa bir dua. Bunu bir daha söyleyeyim de ezberleyin bunu hacılar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahur duası bak bu. Mealen söyleyeyim, ezberlemesi daha kolay olsun. Ey bu gecenin ve biraz sonra sahur, biraz sonra olacak olan e, sahurun Rabbi olan Allah'ım, bizi iftara ulaştırırken günahlarımızdan arınmış olarak orucumuzu açmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Yine sahurla alakalı bak Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam diyor ki sahura kalkın. Çünkü sahurda bereket vardır buyuruyor. Ya. Ve Peygamber Efendimizin sahura kalkılmasını teşvik eden uygulamalarıyla da sahur öğününe, sahur yemeğine, o vakitte ayakta durmaya önem verdiğini görüyoruz. Yani bazı hadis-i şerifler var. Sahurun tamamen terk edilmeyip, yani bir yudum su ile bile olsa, bir yudum suyla bile olsa ee, sahur yapın. Bir yudum suyla, bir hurmayla bile olsa sahur edin diyor. Sahura kalkanların Allah'ın rahmetine ve meleklerin duasına mazhar olacağı belirtilmiş. Sahur yemeği mübarek gıda olarak nitelendirilmiş Ebu Davud'da, bir de Nesai kaynaklarında falan var kardeşler. Bütün bu delilleri dikkate alan fıkıh alimleri, İslam alimleri sahura kalkmanın hükmünün sünnet olduğu, aleyhissalatü vesselamın sünneti olduğu sonucuna varmışlardır. Allah mübarek eylesin. Videomuzu kardeşler faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.